Değerli canlar,
Benden oldu kabahat.
bugün yirmi dört Eylül iki bin on dokuz günlerden Salı. Evet, EVRAN ailesinin değerli büyüğümüz Mustafa abi, sevgili hanımefendi Mukaddes abla ve kıymetli oğullarının bugün evlerinde ziyaretlerine geldik. Hem onlara hoş geldin dedik. Hem de burada bugünün bu tarihte hasbihal ediyoruz. Evet, Kaylı'da doğrusu ikinci bir tanıdığımız yok. Kaylı'ya <laughs> Kaylı'ya ne zaman gelsek Mustafa abinin yanına geliyor. Allah razı olsun. Kendisiyle hem onun ihtisasından, yeşillik ihtisasından, ağaçlarla ilgili bilgisinden hem de güzel muhabbetinden faydalanıyor. Bugün yine bu size arz ettiğim tarihte, yani yirmi dört Eylül iki bin on dokuz Salı günü bugün yine geldik. Sağ olsun, Allah razı olsun, ikramlarından nimetlendik. Biraz sonra da inşallah sevgili Mustafa abimin ihtisasından, bilgisinden faydalanacağız. Ve köyde oluşturmaya çalıştığımız yeşil iklimini inşallah bütün bu işi bilenlerle e, istişare yaparak, onlardan bilgi alarak biraz daha geliştirerek inşallah e, bir iki sene sonra bilmiyorum sizin bu havaya, bu atmosfere e, inşallah bahçeye dönüştürmeye çalışacağım. Gerçekten biraz önce arz ettiğim gibi Mustafa abi e, çok e, farklı şeyler diktik. Hatta bu sene biz biraz acemiyik ya, e, dediler acemi şansıdır herhalde. Bahçede de hamdolsun beklentimizin üzerinde Rabbim e, lütfeyledi. E, bayağı bir ürün aldık. İnşallah bu e, ne derler ona? Acemiliğimiz biraz daha e, kalfalığa, kalfalıkta inşallah ustalığa döndüğü zaman biraz daha bir şey inşallah benzeyecek. Ben bu ailenin şahsında bizleri izleyen e, her değerli canlara muhabbetlerimizi sunuyor. Hayırlı kalın, Allah'a emanet olun diyorum.